Bisiklet. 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 Evet, böyle bir baskı setimiz var. İçine bakalım şimdi. Evet, içinde de böyle şekillerimiz var. Burada çekici var. Burada araba var. Burada motor. Burada bisiklet. Burada bir elbise sanırım. Ya da tam çözemedim. Burada yaprak. Burada bir tane dinozor şeklimiz var. Burada da bir uçan kuş dinozor. Burada da dinozor. Burada da bir roket var. Burada da renklerimiz var. Bu renklerin üstüne bastıracağız baskıları. Sonra kağıda bastıracağız. Hadi başlayalım bakalım. Hazır mısınız çocuklar? Hazır mısınız? Evet arkadaşlar, şimdi bunu açıyoruz böyle. Buraya koyuyoruz. Bir tane hemen deneme yapalım. Bak oğlum, bak böyle bak. Bak şimdi. Hop bak. Tada! Gördünüz mü? Hadi bir tane de siz yapın. Bakalım. Al bakalım, sen arabayı yap. Tut böyle. Tut babacığım böyle. Sen de dur. Dur hayır bak. Önce buraya bastır. Önce buraya bastır. Bak gel. Bastır buraya. Bastır böyle. Heh, bastır bastır bastır. Tamam, al şimdi onu. Al oradan. Al. Heh, buraya bastır. Bastır. Aa, kaldır. Hah. Gördün mü? Bak araba oldu. Sen de yapacak mısın? Hadi gel sen de yap. Hı. Gel sen de bisikleti yap. Oo. Evet oldu galiba. Şimdi bastır bakalım buraya. Buraya bastır. Öyle değil. Güzel. Gel. Getir. Gel buraya. Buraya getir bak gel. Oğlum getir buraya. Bak şimdi böyle bastır. Bastır buna böyle. Bastır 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 bastır. Kaldıralım mı şimdi? Hadi 1, 2, 3. Aa bak bisiklet. Gördün mü? Buraya böyle bastıralım. Bu da kırmızı olsun. Şimdi buraya bastıralım bir de. Bakalım ne çıkacak altından. Tada! Gördün mü? Dinozor yapalım mı bir tane de? Bak dinozor. Ben bastırayım. Sen de oraya bastır bak. Tamam bak böyle yapalım. Al. Getir buraya. He. Kaldır. Bak. Bak. Bak dinozor oldu, gördün mü? Bak. Hop. Dinozor. Hop. Dinozor. Bir de kırmızı dinozor yapalım. Hop.
Dinozor. Hop. Dinozor. Hop. Dinozor. Biraz daha yapalım. Hop. Dinozor. Hop. Bak. Dinozor. Bisiklet yapalım. Hop. Bisiklet. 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 Bak yaprak yapalım mı azıcık daha? Hop. Yaprak. Hop. Yaprak. Hop. Yaprak. Hop. Yaprak. Oo, geliyor, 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 geliyor. Yaprak. Geliyor, geliyor, geliyor. Hop. Yaprak. Şimdi roket yapalım. Yapalım mı roket? Roket yapalım hadi. Roketimiz de mavi olsun. Geliyor, geliyor, geliyor roket. Hop. Roket. Hop. Roket. Roket. Roket, roket, roket. Roket, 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 roket. Şimdi de kırmızı roket yapalım mı? Bunu azıcık böyle bitirelim. Bak şimdi. Hop. Bak, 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 bak. Hop. Roket. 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 Ha, sen de yap hadi yap. Aferin. Yap hadi. Hadi sen de yap. Al. Dur yeni kağıt açalım mı? Dur bunu kaldıralım oğlum. Heh. Bunu buraya koyalım. Hı, şimdi hadi yenisini yap sen. Buna bastır babacığım. Buna bastır. Dur burasını. Hı, tut bunu böyle. Ha, aferin. Heh, buraya bastır. Ha, bak böyle. Dur. Bak bu da değişik taktik değil mi? Bak şimdi bak bak. Bak yarısı mavi yarısı kırmızı bak. Bak şimdi bak Mahir bak Tahir bak. Hop. Tada.
Tada! Hadi al sen yap. Ah, tut. Oğlum elini ellemeyeceksin ama. Hı, yap hadi. Ah. Tut. Böyle. Bak burasını oğlum, burasını tutacağım. Ha. Hadi bastır buraya. Nein, elini değil. Bak. Bing. Bing. Bing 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 bing.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum.